Gününüz aydın, ürününüz bereketli olsun. Sesli Tarım Köşe Yazısı, on beş Şubat iki bin yirmi iki, Dünya Gazetesi, Ali Ekber Yıldırım, gıda fiyatlarını düşürecek tek bir yol var. Bugünlerde ana gündem konularımızdan birisi gıda fiyatları. Temel gıda ürünlerinde katma değer vergisi, yüzde sekizden yüzde bire indirildi. Vergideki bu indirim gıda fiyatlarındaki artışın çözümü olarak sunuluyor. Fakat pazara, manava, markete giden tüketici özellikle sebzedeki yüksek fiyat artışlarından yakınıyor, bazı ürünler tane ile alınmaya başlandı. Domates, salatalık, biber, patlıcan, kabak gibi ürünler de Aralık-Nisan dönemi üretimin en az, fiyatların ise en yüksek olduğu dönemdir. Dünyanın büyük bölümünde böyledir. Çünkü soğuk ve olumsuz hava koşulları nedeniyle yeterli üretim yapılamaz. Kış sebzeleri dışında tarla üretimi pek olmaz, sera ve örtü altı üretimle piyasanın ihtiyacı karşılanır. Geçmiş yıllarda yaz aylarında kilosu üç beş lira olan domates kışın yedi sekiz lira olurdu. Biber, kabak, salatalık ve diğer ürünlerde de benzer bir durum yaşanırdı. Fakat bu yıl olağanüstü fiyat artışları var. Patlıcanın kilosu otuz otuz beş lira. Salatalığın yirmi beş otuz lira, domates on beş yirmi lira. Pazar, manav veya markete göre farklılık gösterebilir. Bunlar üretici fiyatı değil, tüketici fiyatları, üretici daha ucuza satıyor. Kış sebzelerinde de fiyatlar yüksek. Bu dönemde genellikle kış sebzeleri tüketilir. Ispanak, kereviz, lahana, turp, pazı, pırasa, brokoli, brüksel lahanası, pancar, havuç ve karnabahar gibi kış sebzelerinde de fiyatlar çok yüksek. Çünkü maliyetler çok yükseldi. Salatada kullanılan yeşilliklerde fiyatlar geçmiş yıllara göre yüksek. Marulun tanesi on lira, iki dal maydanoz, tere, roka veya dereotu üç dört liradan satılıyor, böylesi daha önce hiç görülmemişti. Bu yüksek fiyatların tek bir nedeni yok ama en önemlisi üretim, paketleme ve taşıma maliyetinin çok yükselmesi ve para kazanamayan çiftçinin üretimden çekilmesi, yani üretimin azalması. Pazarcı esnafı ürün bulamıyoruz diye şikayet ediyor. Avrupa'da birinciyiz diye övünürken patlıcanın tanesi altı lira. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli her konuşmasında, Türkiye tarımda Avrupa'da birinci, dünyada onuncu sırada diyor. Avrupa'da birinciyiz ama patlıcanın, hıyarın, kabağın tanesi altı yedi lira, bu nasıl birincilik? İstanbul başta olmak üzere kentlerin etrafındaki tarım alanlarını betona çevirirseniz, ovalara TOKİ konutları yaparsanız, tarım topraklarını amaç dışı kullanırsanız üretim yapacak yer kalmaz. İstanbul'daki tüketicinin yiyeceği maydanozu yüzlerce kilometre öteden, Mersin'den, Antalya'dan, İzmir'den getirmek zorunda kalırsınız. Çiftçiye verilen paranın birkaç katını nakliyeye ödersiniz.
Gıda fiyatlarını düşürmek için tek bir yol var. Üretim maliyetlerini düşürmek ve üretimi artırmak. Hükümet bunun dışında her yolu denedi. Başarılı olamadı, olması da mümkün değil. Son on yılda neler yapıldı? Bir ithalat kapıları sonuna kadar açıldı, tarımda üretim azaldığı için fiyatlar yükseldi, artan fiyatlar ithalatla düşürülmeye çalışıldı. Bunun için hükümetin en çok başvurduğu yol, ithalatta gümrük vergilerini sıfırlamak. Hububat, bakliyat başta olmak üzere birçok üründe gümrük vergisi sıfır. Et fiyatı yüksek denilerek yıllarca canlı hayvan ve et ithal edildi. Hangi ürünün fiyatı artarsa hemen gümrük vergisi sıfırlanıyor ve ithalat başlıyor. Yani üretimi artırmak yerine ithalat destekleniyor, ithalat arttıkça üretim azalıyor, üretim azalınca fiyatlar daha çok artıyor, fiyatlar artınca daha çok ithalat yapılıyor. Hükümet bu sarmaldan kurtulamadı. Faturasını çiftçi, tüketici, toplumun her kesimi ödüyor. Geçen hafta yazdım, iki bin yirmi birde sadece hububat ürünleri ithalatına verilen para elli milyar lira, yaklaşık iki milyon çiftçiye verilen toplam destek yirmi üç milyar lira. iki Hal yasası ile fiyat düşecek yanılgısı, yaş meyve sebze fiyatlarını düşürmek için hal yasası değiştiriliyor. Hükümet aynı, bakan değişince hal yasası değiştirilerek fiyatlar düşecek diye toplum aldatılıyor. iki bin on yılında kapsamlı bir hal yasası çıkarıldı, yasa, iki bin on ikide yürürlüğe girdi. Dönemin Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı, hal yasası ile yaş meyve ve sebze en az yüzde yirmi beş ucuzlayacak, dedi. Ucuzlamadı. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, iki bin on dokuzda hal yasasını değiştirerek komisyonculuğu kaldıracaklarını, üreticiden doğrudan ürün alınarak satılacağını ve fiyatların düşeceğini söyledi. Fiyatlar düştü mü? Yine düşmedi. üç. Gıda Komitesi, Fiyat İstikrar Komitesi. Gıda fiyatlarını kontrol altına almak için iki bin on dört yılında Gıda Komitesi olarak bilinen Gıda ve Tarımsal Ürün Piyasaları İzleme ve Değerlendirme Komitesi kuruldu. Komitenin yapısı iki kez değiştirildi, sonra yerine Fiyat İstikrar Komitesi kuruldu, komitede yer alan bakanlar değiştikçe film başa sarıldı, her şey yeniden ele alındı, fiyatlar düşürülemedi. dört. Erken uyarı sistemi, Gıda Komitesi defalarca toplandı, gıda fiyatlarını düşürmek için sürekli ithalatın önünü açacak kararlar alındı, gümrük vergileri sıfırlandı. Erken uyarı sistemi için çalışmalar yapıldı, erken uyarı sisteminden alınacak sinyallerle gıda fiyatları düşürülecekti, sinyal bir türlü alınamadı.
beş. Tanzim satışlar kuruldu. iki bin on dokuz seçimleri öncesinde Ankara, İstanbul ağırlıklı olmak üzere çadırlarda tanzim satış mağazaları kuruldu. Üreticiden alınan ürünler doğrudan tüketiciye sunulacak, fiyatlar düşürülecekti. Halk ucuz meyve sebze alabilmek için uzun kuyruklar oluşturdu. Yerel seçim geçince kapatıldı. Fiyatlar yine düşmedi. altı. Depo baskınları. Soğan ve patates fiyatı çok yüksek diye iki bin on sekiz sonu iki bin on dokuz başında depolara baskınlar yapılarak soğan ve patatesçiler terörist ilan edildi, ağır cezalar kesildi, fiyatlar yine düşmedi. yedi. Rekabet Kurumu devrede, gıda fiyatlarını düşürmek için Rekabet Kurumu çalıştırıldı, ülke genelinde faaliyet gösteren yirmi üç market zincirine, piliç eti üreten on dokuz firmaya ve Beyaz Et Sanayicileri ve Damızlıkçıları Birliği Derneği'ne, gübre üreticisi altı firmaya, otuz dört un fabrikası ve un sanayici derneklerine, zincir marketlere soruşturmalar açıldı, milyonlarca lira ceza kesildi, fiyatlar yine düşürülemedi. sekiz. İhracat engellendi. Belli dönemlerde ihracat engellenerek fiyatlar düşürülmeye çalışıldı. Soğan, patates, limonda ihracat belli dönemler ön izne bağlanarak fiili olarak yasaklandı. iki bin on dokuzda domateste, iki bin yirmi bir başında portakalda analiz bahanesiyle ihracat yavaşlatıldı, engellendi. Son olarak yirmi üründe ihracat ile ilgili yetki Tarım Bakanlığı'na verildi. Halen, nohut, şeker, buğday ve diğer bazı ürünlerde ihracat izne bağlı, yani fiili olarak yasak. Ama fiyatlar yine de düşmedi, düşürülemiyor. dokuz. Tarım Kredi Kooperatifi marketleri. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan göstermelik olarak alışveriş yaptığı tarım kredi kooperatiflerinin market sayısını bine çıkararak ucuzluk sağlanacaktı. Anlaşıldı ki o marketler birçok üründe daha pahalı, fiyatlar yine düşürülemedi. on. Modern, teknolojik seralar kuruldu, devlet seracılığa soyundu. Ziraat Bankası desteği ile Tarım Kredi Kooperatifleri bünyesinde Sera A Ş şirketi kuruldu, devlet seracılıkla fiyatları düşürecekti, yine düşmedi. on bir. Sütte sabit, kırmızı ette tavan fiyat. Gıda Komitesi, peynir, tereyağı, yoğurt, ayran fiyatı artmasın diye çiğ süt fiyatlarını on üç ay sabit tuttu, artırmadı, süt ürünleri fiyatı düşmedi, çiftçi ineklerini kesmek zorunda kaldı. Faruk Çelik'in Tarım Bakanı olduğunda kırmızı ette tavan fiyat uygulandı, fiyatlar yine düşürülemedi. on iki. Sözleşmeli üretim. Fiyatları düşürmek için Tarım Kredi Kooperatifleri Sera Anonim Şirketi ve Türk Şeker Üreticilerle sözleşmeli üretim yaptırdı. Fiyatlar üreticide baskı altında tutuldu ama tüketicide fiyat artışı durdurulamadı. on üç. Dijital Tarım Pazarı kuruldu.
Normal pazarlarda, marketlerde fiyatlar kontrol edilemeyince dijital pazar kuruldu, Tarım Bakanlığı dijital tarım pazarı kurdu. Sanal pazarda bile fiyatlar düşürülemedi. on dört. Enflasyon timleri kurulacak. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, enflasyonla mücadele için enflasyon timleri kuracaklarını açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da buna destek verdi, enflasyon timleri de fiyatları düşüremeyecek. on beş. Mobil uygulama ile ucuz gıda pazarı. Eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, eski Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan ve şimdi de Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin yüksek gıda fiyatlarına karşı buldukları mucizevi bir buluş var. Mobil bir uygulama ile tüketici nerede hangi ürünün daha ucuz olduğunu görecek. Böylece ucuz ürünler teşvik edilecek ve fahiş fiyat uygulayanlar piyasadan silinecek, bu rekabet ile gıda fiyatları düşecek, yıllardır aynı projeyi pişirip gündeme koyuyorlar. Bu konuda zaten özel sektörde uygulamalar var, bu gıda fiyatlarını düşürecek uygulamalar değil. on altı. Katma değer vergisi indirimi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı ve on üç Şubat tarihli resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren temel gıda ürünlerinde katma değer vergisinin yüzde sekizden yüzde bire indirilmesi gıda fiyatlarını düşürür mü? Sevgili Alaaddin Aktaş hesapladı, Dünya Gazetesi'nde on dört Şubat'ta yayınlandı. Temel gıdada katma değer vergisi indirimi eksiksiz uygulansa bile Şubat ayı enflasyonuna etkisi sıfır nokta yetmiş bir puan olacak, yani fiyatlar yine düşmeyecek. Özetle, bugüne kadar kabaca on altı farklı önlem açıklandı, denetimler, cezalar, baskınlar yani polisiye tedbirlerinin hiçbirisi işe yaramadı, sorunun kaynağı tarlada başlıyor, tarlada yaşananları görmezden gelen hükümet, etiket üzerinden markette, pazarda çözüm arıyor. Sorunu doğru tespit edemezseniz, çözüm bulamazsınız, yapılması gereken, üretim maliyetlerini düşürmek, üretimi artırmak. Dış ticaret politikasını üretimi destekleyecek şekilde uygulamak ve yoksullaşan halkın alım gücünü yükseltecek önlemler almaktır. Bunun dışındaki hiçbir formül işe yaramayacak, hükümet olarak son altı ayda yaptığınız mazot, elektrik, doğalgaz zamlarını geri alarak, ithalata verdiğiniz dövizi çiftçiye destek olarak vermekle işe başlayabilirsiniz. Fiyatların düştüğünü göreceksiniz.